Çünkü virüsler bakteri gibi değil. Bakteriler canlı, herhangi bir kültür orman, ortamında çoğaltabiliyorsunuz ama virüsleri çoğaltamıyorsunuz. Virüsler virion denen küçük partiküller, küçük zerreler olarak e, var oluyorlar ve bu partiküller e, herhangi bir canlı konakta değilken cansızlar. Yani kendi metabolizmaları yok, kendi enerjini üretemiyorlar. Bunlar e, bir kapsülden, protein kapsülden oluşuyorlar. Bazılarının çevresinde lipid denen e, böyle bir encapsulation denen bir kapsül var ve içlerinde D N A ve R N A'dan oluşuyorlar. Yani çok basit varlıklar. Hatta o yüzden virüsler canlı mıdır, canlı değil midir de çok da tartışılan bir konu. Canlı diyenlerin sebebi şu, e, bir hücre bulduklarında çoğalabilmeleri ve aynı zamanda bazılarının D N A ve R N A'larının bir bakteriden daha gelişkin olması. Cansız diyenler de kendi enerjisini üretemediği için cansız diyor. Hatta şöyle bir e, soru vardır, e, şöyle bir düşünce vardır. Eğer biz virüslerin canlı mı cansız mı olduğunu anlarsak yaşamın ne olduğunu anlarız. Çünkü yaşam D N A mıdır, R N A mıdır yoksa e, bir metabolik faaliyet midir? Bunun temel sorusu virüs süresinin üzerinden gerçekleşiyor. Ve virüsler havada e, ve herhangi bir mekanda uzun süre kalamıyorlar. Çünkü kapsülleri çok güçlü değil. Hale dış ortamların sıcaklığından, U V'den çok hızlı bir şekilde etkileniyorlar dış çevreden ve hızlı bir şekilde mutasyona uğrayıp farklı türlere dönüşebiliyorlar veya yok oluyorlar. Haliyle onların canlı konaklara ihtiyacı var ve canlı konak demek de kalabalık ortam demek. O, o yüzden kabile ortamlarında çok böyle virütik salgınlar olmuyor. Gerçekleşemiyor. Öyle bir imkan bulamıyor. Haliyle biz kalabalıklaştıkça, dünya nüfusu arttıkça maalesef virüs salgınları da olacak.